Peki şimdi yirmi sekiz Şubat döneminde yirmi sekiz Şubatçı paşalar demişlerdi ki yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek. A K P'nin yaptığı işlere baktığımız zaman da aslında toplumun, toplum katmanlarının bu yapılanlardan ne kadar etkilendiğini şu an biz dışarıdan gözlemle görebiliyoruz ama tamamını görebildiğimizi de ben açıkçası düşünmüyorum. Ee, kaç nesilde bu tahribat düzelecek onu da bilmiyorum açıkçası. Sizin öngörünüz nedir? Ee, yirmi sekiz Şubat döneminde planlananlar da aslında bugünkü yapılanlarla aynı ee, ya da bugünkü yapılanlar yirmi sekiz Şubat döneminde planlananlarla aynı.
<clears throat>
Ne diyorsunuz? Ee, nasıl düzelebilir ee, sorusunu zamana yayarak e, anlatabilirseniz, zamana yayaraktan kastım kaç senede olur? Bir nesil mi olur? İki nesil mi olur? Üç nesil mi olur? Ne diyorsunuz? Bu konuda öngörünüz ne?
Yani o yirmi sekiz Şubatçıların benim hep söylediğim şey e, taşeronu Erdoğan oldu. Onların planlarını e, işte Erbakan'ın imzaladığı o yirmi sekiz Şubat'taki yirmi, yirmi sekiz Şubatçı paşaların projesini aslında bir yönüyle Erdoğan uygulamış oldu.
Hı hı.
Oradaki temel şeyler neydi? Temel ilkeler devletin içinde Kemalist olmayan, dindar, muhafazakar, eğitimli insanların tasfiyesiydi, temizlenmesiydi.
Hı hı.
Bunu Erdoğan'a yaptırdılar. Dinci bir gömlekle, İslamcı bir gömlekle. E, fakat ben bu tasfiyeyi yaptılar ve bitti. Yani yirmi sekiz Şubatçılar veya ulusalcı, Kemalist, laik kesimler, Ergenekoncu kesimler adına ne derseniz deyin. Bunlar rüyalarında göremeyecekleri bir tasfiyeyi İslamcılar ve cemaatlerin desteklediği yozlaşmış kirli bir siyasi lider tarafından yaptırdılar. Ama ümit veren şeylerden birisi şu, bu geldiğimiz noktada toplumun geniş kesimleri, sağduyulu kesimleri artık katı laikliğin de, Kemalizmin de, İslamcılığın da, Osmanlıcılığın da bu kutuplaşmanın topluma bir yarar getirmediğini gördüler. Mesela bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben helalleşme çıkışını bu açıdan değerli görüyorum. Yani helalleşmeyi şöyle de okumamak lazım. Ya işte siz bizi ezdiniz, öldürdünüz. Mesela Dersimler açısından artık helalleşelim. Öyle değil. Yani yüzleşme zaten önün öncesi. Önce devletin ve devletin içindeki unsurların kendi hatalarıyla yüzleşmesi lazım. Devletin işte e, Dersim'le yüzleşmesi lazım. Ne bileyim e, doksanlı yıllarla yüzleşmesi lazım. Sivas'la, Maraş katliamlarıyla, altı yedi Eylül'le, varlık vergisiyle, yirmi sekiz Şubat'la bunların hepsiyle yüzleşmesi lazım ve şimdi uç radikal kesimler hariç toplumun genelinde şöyle bir kanaat oluştuğu kanaatindeyim. Bu da kazançlarından birisi bu Erdoğan rejiminin.
Hı hı.
Yani ne uç laiklik, katı laikçi yaklaşımlar ne de İslamcı yaklaşımlar ülkeye, topluma huzur getirmiyor.
Bu bütün görüşlerin, yaklaşımların hepsinin birlikte yaşayabileceği bir uzlaşma zemininin oluşturulması ama eskiden yapılan hataların da, hata işleyen, cinayet işleyen suçluların da hukuk önünde ceza ver, cezasını çektikten sonra bir helalleşmenin, bir uzlaşma zemininin olması gerektiği kanaati yaygın. Buna Selahattin Demirtaş cezaevinden mesela destek verdi. Bence çok değerliydi. Biz de şiddete dur diyebilmeliydik dedi mesela.
Evet.
Yani uzunca süre ben de o görüşteydim. Son beş altı yıldır değişti ama Kürt siyasal hareketleri aynen Türkiye'deki diğer siyasi partilerin derin devletin aparatı olduğu gibi uzunca süre Kürt siyasal hareketleri de dağın aparatı oldu. Yani biri derin devletin aparatı, öbürü dağın aparatı. Türkiye'nin sivilleşmeye ihtiyacı var. Ve bu sivilleşme ihtiyacını bence laikler, sekülerler, Kürtler, Aleviler gördüler. Dindarlar ne kadar gördü bilmiyorum. Onlar hala Erdoğan iktidarının sarhoşluğu içindeler. Dindarların büyük kısmı bir sivil, demokratik, hatta laik. Dindarlarda laikliğe karşı kafadan bir tavır vardır. Aslında laikliğin İslam'la örtüştüğünü, karşıt olmadığını, leküm dinüküm veliyedin gibi bu tür birkaç makalede yazmıştım. E, laikliğin toplum huzuru adına, Müslümanların da huzuru adına, e, ülkede barışa, huzura dayalı katılımcı bir yönetişim, yönetim anlayışının kurulması adına gerekli olduğunu ben toplumun önemli bir kesiminin anladığını düşünüyorum. Hani Erdoğan'ın Türkiye'ye en büyük faydalarından birisi bu.
Umarım hocam.
Ama bu kendiliğinden gelmez. Bu zemin üzerine bir bina inşa etmek lazım.
Hı hı.
Bir arsa var ama siz çaba sarf etmez, tuğla tuğla üstüne koyup bir yapı inşa etmezseniz kendiliğinden olmaz.
Evet.
Dolayısıyla bu tür kesimlerin, yani sekülerlerin, laiklerin, dindarların, Kürtlerin hepsinin hep birlikte yaşanabilecek bir Türkiye inşası adına adım atmaları lazım. Bunun için bence bir ortam oluştu, bir zemin oluştu. İşte Erdoğan gittikten sonra ne olacağı, neler yapılması gerektiği bu noktada devreye giriyor. E, neler olabilir Erdoğan sonrası diye ihtimalleri sıraladığımızda böyle dört beş tane alternatif aklımıza gelebilir.
Evet. Ne, nedir hocam?
Ya bir tanesi ne? Mesela Erdoğan tam diktatör olur. Olumsuzluktan, en olumsuzlarından başladım.
Hı hı.
Ee, Erdoğan mutlak manada diktatör olmak ister, her şeyi kontrol etmek ister. Bunu ister mi? Canı gönülden ister. Etrafındaki insanlar da ister. Ama buna Türkiye'nin şartları müsait değil. Erdoğan'ın sağlığı müsait değil. AK Parti'nin içi bile müsait değil. Dolayısıyla Erdoğan'ın şu safhadan sonra her şeyi kontrol eden Kim gibi, Kaddafi gibi, Saddam gibi mutlak bir diktatör olmasının şansı çok düşük. Yani tekrar bir Allah'ın lütfu lazım. İşte on beş Temmuz gibi filan ama ona da gücü yeteceği kanaatinde değilim. Yani her şeyi tam da kontrol edemiyor, sorgulanıyor. Şu anda Erdoğan en yakınları tarafından artık güvenilmeyen, sorgulanan bir lider haline gelmiş durumda. Başka ne olabilir? Mesela Erdoğan gider hastalık sebebiyle Ama Erdoğan'dan arta kalan bir kısım insanlar o otoriteryen rejimi devam ettirmek isteyebilir. Bu birincisinden biraz daha güçlü bir ihtimal. Mesela ani bir ölüm olsa e, silahlı güçlere sahip unsurlar var. Mesela Hulusi Akar T S K'yı kontrol ediyor. T S K tamamen o denge unsurları tasfiye edildi. Yani T S K'da bir şekilde farklı dengeler vardı. Hulusi Akar onu kontrol ediyor. Mesela Süleyman Soylu bugün çok güçlü bir adam. Sedat Peker yıpratmış olsa da hala niye güçlü? Çünkü emniyet gibi silahlı devasa bir güce sahip. Ve jandarmada ağır silahları olan, jandarmada kırsalda hakim olan Süleyman Soylu'ya bağlı. Bekçiler ona bağlı. Yani Erdoğan gittikten sonra bu unsurlar e, otoriteryen bir rejim Erdoğan sonrası kurmak için tek başlarına veya birlikte aralarında bir mücadele de olabilir. İttifakla da yapabilirler. Hakan Fidan da bu üçlünün içine koymak lazım. O da müthiş, muazzam bir istihbarat gücüne sahip.
Hı hı.
Mesela bunların Erdoğan sonrası otoriteryen bir rejim üzerine ittifakları mümkün olabilir. Ve böyle bir ittifak kurduklarında da Türkiye'nin işi zor. Ya bir iç savaşa teşebbüs edeceksiniz bunları bertaraf etmek için veya bunlara boyun eğeceksiniz. Böyle bir ihtimal var ama e, Türk toplumunun hani otoriteryen bir rejime de e, müsaade etmeyeceği kanaatindeyim. Bir başka ihtimal, başka bir e, güç, silahlı güç darbe yapmak isteyebilir.
Hı hı.
<coughs> İktidarı kontrol etmek isteyebilir. Bu da Ergenekoncular olabilir. Ulusalcı Ergenekoncular. Bu durumda da otoriteryen rejim devam eder. Erdoğan gitse de kalsa da bu üç seçenek Erdoğan sonrası otoriteryen rejimin devamına matuf seçenekler ve olumsuz seçenekler.
Bunlar, evet, bunlar çok karamsar seçenekler hocam.
Karamsar, evet. Karamsarlardan başladım çünkü.
Evet.
Ama daha güçlü ihtimal olan, bunlara ben daha düşük ihtimaller veriyorum. Güçlü ihtimal bence Türkiye Erdoğan istemese de, A K P istemese de demokratik bir seçime gidecek. Manipülasyonlara rağmen aynen iki bin on sekizde e, büyük şehirlerin e, belediyelerini aldıkları gibi muhalefet güçlü durursa, toplum desteği de olursa ki bugün iki bin on sekizden daha güçlü muhalefet, daha çok toplum desteğine sahip. Erdoğan'ın rağmına, A K P'nin rağmına seçimler yapılacak ve Erdoğan rejim gidecek. Ama burada da yine birkaç ihtimal var. Yani demokratik bir seçim yapıldı, Erdoğan gitti, her şey güllük gülistanlık mı olacak? Tek bir parti kazandığında veya otoriterleşme eğiliminde bir blok kazandığında Erdoğan'ın kurduğu, bu ortaya koyduğu muazzam gücü başkaları da kullanmak isteyebilir. Şimdi bütün siyasi liderler şunu diyor. Parlamenter rejime geçeceğiz.
Hı hı.
İYİ Parti lideri ben başbakan olacağım diyor Meral Akşener.
Bu evet bir süre böyle ama mesela bir yıl bu insanlar kullansınlar bu yetkiyi, e, güç bozar, mutlak güç mutlaka bozar. Erdoğan'ın sahip olduğu gücün aynısını kullanmak ve sürdürmek isteyeceklerdir. Yani o güç onları gıcıklayacaktır, gıdıklayacaktır.
Hı hı.
Bunu yap, şunu yap diye. Dolayısıyla seçimden sonra da hemen demokrasi geldi, her şey güllük gülistanlık oldu diye bir e, seçenek söz konusu değil. Bu konuda yine kamuoyu baskısı ve güçlü talep ve siyasi liderlerin ilkeli, ahlaklı duruşuna e, ihtiyaç var.
Hı hı.
Bu ittifakın hani e, bir geçiş dönemi ittifakı olacağı açık. Ama bu noktada e, bütün partilerden, yani sağdan soldan farklı partilerden oluşan bir geniş koalisyon, bu tür koalisyonlara genelde restorasyon hükümetleri derler. Yani mümkün olduğunca zemini geniş olursa, toplumsal tabanı ne kadar geniş olursa radikal adımlar atmaz ama ıslaha dair, e, toplum huzuruna dair güzel adımlar atarlar. Böyle bir restorasyon hükümetinin e, olmasını ben temenni ediyorum ve olacağına da inanıyorum.
Evet.
Bu konuda güçlü bir e, talebin olduğunu düşünüyorum. Bunları yaptığınızda ne olur? Hukuk, parlamenter sistem geri döner, yüzleşme, helalleşme olur ama demokrasiyi bu ülkede kalıcı hale getirmek istiyorsanız işte bu demokratik kültürü, demokratik eğitimi her yaşta, her seviyede birkaç nesil insanlara öğretmeniz gerekiyor.
Evet. Ama bu söyledikleriniz gerçekten mümkün mü değil mi onu göreceğiz tabii ki. Şu andaki mevcut siyasi partilerle bu dediğiniz şey yapılabilir mi? Gerçekten bir restorasyon hükümeti, birlikteliği, ortaklığı kurulabilir mi? Bunlar ayrı şeyler ama göreceğiz. Ee, bakalım dediğiniz çıkacak mı hocam? Bunlar arşive girmiş durumda şu anda. Ee, arkadaşlarımız soruyor, seyircilerimiz, arkadaşlarımız soruyorlar. Hocamız erken seçim ihtimali görüyor mu? Bununla alakalı eğer seçim, erken seçim ihtimali görüyorsa bununla alakalı olarak e, elinde e, tutmuş olduğu göstergeler ne? Bize e, hangi gerekçelerle erken seçim olur ya da olmaz diyor diyorlar. Ben de soruyorum hocam. Buyurun.
Benim kanaatim olacağı yönünde, yani erken seçim, gerçi çok da zaman kalmadı. Ee, iki bin yirmi üç normal seçimlerden e, zannederim bir yıl önce seçimleri yapmış olmak gerekiyor. Bir yıldan az kalırsa erken seçime gidemiyorsun. Ee, Erdoğan gitmek istemez aslında. Yani mesela o birinci seçenekte, en olumsuz seçeneğin birinci seçeneğinde anlattığımız üzere Erdoğan sağlığı da el verirse kim gibi otoriter bir rejim e, kurmak ister. Her şeyi kontrol etmek ister ama buna ortam zemin müsait değil. Bir erken seçime zorlanacağı kanaatindeyim muhalefet tarafından, ki zaten çok yoğun bir talep var. Hatta şu bir hafta içinde bile kaç defa erken seçim gündeme getirildi. Toplumda da böyle bir talep var. Erken seçime de şöyle gidilecek kanaat.
Geçen hafta Bahçeli ile geçen hafta Bahçeli ile Meral Akşener bir araya geldiler ve erken seçim çağrısında bulundular.
Evet. Şöyle olacağı kanaatindeyim. Aynen Devlet Bahçeli'nin daha önce Anasol D hükümetini yıktığı gibi sürpriz bir zaman diliminde Devlet Bahçeli'nin iktidardan desteğini keserek bu hükümetin yıkılışına sebep olacağını ve e, yine o iki bin ikide olduğu gibi ani bir seçime gidilebileceği kanaatini taşıyorum. Çünkü bu süreçte M H P e, iktidardan, A K P'den daha çok, en çok kazanan o. Bir kilit parti. Ama öte taraftan da şöyle düşünün. M H P şu anda toplumun nefret öz, e, objesi. Herkes M H P'den ve M H P liderinden nefret ediyor ve sürekli eriyor. Yani bugün yüzde beşlere düşmüş durumda. yüzde on dokuz, yüzde yirmilerde oy almış bir partiydi M H P. Eridiği için alacağını da aldı. Bürokrasi adamlarını yerleştirdi. Siyasetin tadına, yani iktidar olmanın tadına sonuna kadar vardı M H P lideri. Yani bir talimatıyla işte Çakıcı çıkıyor, bir talimat veriyor öbür mafya lideri neydi o çıkıyor filan. Ee, bir talimat veriyor Süleyman Soylu gönderemiyor Erdoğan filan. Ee, iktidarın aslında en kilit noktası olduğunu farkında ama öte taraftan M H P lideri muhakkak şunun da farkındadır.
Evet.
Nefret objesi olduğunu ve sürekli eridiğini de görüyor. Ve bunu bir noktada durduracaktır. Bunu durdurmanın yolu da Erdoğan'ın altındaki tahtayı, sandalyeyi çekmekten geçtiğini Devlet Bahçeli'nin görmemesi mümkün değil. yirmi yıl önceki iktidarın altındaki sandalyeye çektiği gibi Devlet Bahçeli'nin yeniden Erdoğan'ın altındaki sandalyeye çekeceğini, iktidara verdiği desteği çekeceğini ve bir erken seçime gidileceğini düşünüyorum.
Bu kimin emriyle olur sizce? Yani Devlet Bahçeli'nin böyle bir hamle yapması kimin emriyle olur?
Devlet Bahçeli öteden beri, yani e, bu ispat edilebilir bir şey değil, bana ispat et deseniz edemem ama benim gibi düşünen de çok var, bunun argümanlar da var. E, ta gençlik kollarından beri M H P'nin içine de, hani M H P ne kadar sivil bir partidir o da tartışılır. Yani işte Alparslan Türkeş kurmuş. Alparslan Türkeş altmış ihtilalinin e, ihtilal bildirisini okuyan zattır. Hatta altmış darbecilerin de şöyle bir şey vardır. Türkiye'deki darbe geleneği genelde şöyledir. Askerler kalıcı yönetim için darbe yapmazlar. Balans ayarı için darbe yaparlar ve birkaç yıl idare edip giderler. altmışta da öyle oldu, seksende de öyle oldu. yirmi sekiz Şubat'ta hiç zaten almadılar. altmış ihtilalinde Milli Birlik Komitesi'nde tartışılan şeylerden bir tanesi şu. E, biz yönetimde kalıcı olarak kalalım. Yani aynen Baas rejimi gibi, Irak'taki gibi, Suriye'deki gibi askeri bir rejim kuralım ve demokratikleşmeye geçmesin. Biz yönetime devam edelim. Askerlerin bir kısmı öyledir, bir kısmı da hayır. Bizim vazifemiz rejimin balans ayarını yapmak. yüz yıl önce rejime kurulan o balans ayarı neyse o genetik kodlarından kayma olduğunda bu genetik kodları kim oluşturdu?
Bu genetik kodlar dengeden kaydığında kim müdahale ediyor? Bunlar hep soru işareti. Kocaman. Yani ve bunlar toplum değil. Türk milleti değil. Türkiye'nin milli unsurları da değil. Bu genetik unsurları, kodları oluşturanlar, bunları seyircilerimizin inisiyatifine veya aklına havale ediyorum. Bu dönemde Türkeş'in durduğu yer neresi biliyor musunuz? Türkeş, hayır demokrasiye geçilmesin, ihtilalci paşalar, askerler olarak yönetimi biz sonuna kadar devam ettirelim diyorlar. Sonra o altmış ihtilalini yapanlar arasında e, bir anlaşmazlık çıktığından dolayı sürgüne gönderiliyor. Yani hani M H P'nin ne kadar sivil olduğunu sorgulama açısından.
Hı hı.
Devletli bir parti zaten. Ve Alparslan Türkeş Milliyetçi Hareket Partisi diye bir parti kurarak merkez sağda bir e, boşluğu dolduruyor. Devlet Bahçeli de böyle bir partinin içine ayrıyeten paraşütle inmiş bir adamdır. Yani o, ben iyi hatırlıyorum. Hatta bu Beştepe'deki e, Alparslan Türkeş'in cenaze merasimi vardı. Oraya pek çok ülkücü geldi. Devlet Bahçeli Alparslan Türkeş sonrası aday sıralamalarında yoktu bile. Yani hiçbir popülaritesi yoktu. Ee, öndeki adamlardan değildi ama bir şekilde paraşütle o partinin içine geldi ve en zor zamanlarda Devlet Bahçeli çok iyi misyonlar eda etti. Yani baştan beri konuştuğumuz, aslında anlatmak istediğim şey de şu. Türk toplumunun, Türk devletinin içinde bir çelik çekirdek var. Bir kısım genetik kodlar yazılmış ve bu genetik kodlara göre tavsif edilmiş, görevlendirilmiş bir kısım insanlar milletin ramına ama milliyetçi söylemlerle, vatan millet kavramlarını sıkça kullanarak ama vatanın milletin tamamen aleyhine, toplumun aleyhine şekilde e, sahneye iniyorlar, görevlerini e, ifa ediyorlar, ülkeyi karıştırıyorlar, mühendislik yapıyorlar. Devlet Bahçeli'nin böyle biri olduğu konusunda e, yıllardır hiç şüphe taşımadım. Erdoğan'ın gidiş süreci geldiyse ki geldi, bu sadece demokratik talepler açısından değil, misyonunu o da gördü. E, bundan sonra Türkiye artık Erdoğan taşıyabilir durumda değil, bir safra haline geldi.
Hı hı.
Onun atılması lazım. Erdoğan'ın da atılması gerektiği konusunda bir kısım konsensüsler varsa derin karanlık odaklar, noktalar açısından bunu pekala Devlet Bahçeli ipini çekmekten haz duyacaktır ve çeker de yani.
Evet, Devlet Bahçeli ile ilgili ve M H P ile ilgili aslında konuşacak çok şey var. Yıllar önce ben de Devlet Bahçeli'nin bizzat e, Alparslan Türkeş tarafından istenmediğini ama e, birilerinin partide işte o sekreterlik makamında oturttuğunu, hatta çok böyle küçük bir odada masasında sadece bir telefon olan bir kişi, bir figür olarak oturtulduğunu e, dinlemiştim M H P'lilerden.
<clears throat>
Ve arkasından M H P'de hamle yapabilecek olan isimlerin hemen hemen hepsinin önünü bizzat Devlet Bahçeli kesti. Onları partiden uzaklaştırdı, cezalandırdı vesaire. Arkasından da M H P'yi tam şu anda sizin en başta belirttiğiniz gibi kilit taşı parti konumuna taşıdı. Ve şu anda Türkiye'nin son otuz senesinde, neredeyse yirmi beş senesinde en etkili isimlerden biri oldu diyebiliriz. Hocam erken seçim olur diyorsunuz o zaman.
Evet.
Ve bununla ilgili bir tarih verebiliyor musunuz? Öngörünüz ne?
Yani bir, bir yıl içinde, çünkü iki bin yirmi üç Haziran'ında mı seçim? Ondan en, e, geç bir yıl içinde olması lazım. Yani iki bin yirmi iki Haziran'dan önce olması lazım.
Hı hı. Bazıları bu önümüzdeki Mart, Nisan, Mayıs döneminde olabileceğini söylüyorlar.
En uygun tarih o zaman gözüküyor zaten. Çünkü iki bin yirmi ikinin sonbaharı olsa zannederim o bir yıl limitini geçmiş oluyor.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi ikinin ilk altı ay içinde olabilir gibi gözüküyor. Yani sivil bir yönetim bu bütün bu problemlerin çözümünde halkın iradesini ortaya koyması, devleti denetlemesi ve partilerden hükümetlere kadar her şeyin halka hesap veren sivil yönetimler haline getirilmesi.
İnşallah.
Çözüm buradan geçiyor. Türkiye'de maalesef en başta siyasi partiler sivil değil.
Evet.
Yani güdümlü, milletin veya seçmenlerin değil, başkalarının ağzına bakan delegelerin öyle oluşturulduğu, işte e, Merkez Karar Yürütme Kurullarının öyle oluşturulduğu partiler var. İşte siyasi partiler böyle olunca, yani halka dayanmayınca halka dayalı hükümetler kuramıyorsunuz.
Hı hı.
Sivil hükümetler kuramıyorsunuz ve buna bütün partiler dahil. Bütün partilerde bu sivil olmama, halka dayanmama gibi bir problem var.